Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekmiyordum ama artık beni YouTube'da da daha sıklıkla göreceksiniz. Çünkü çocuklar evde çok sıkıldılar. Oyun parkına çıkamıyorlar, tatile gidemiyorlar, arkadaşlarıyla oynamıyorlar ve sürekli dört duvar içindeyiz. O yüzden çocukları biraz eğlendirmek, biraz etkinlik yapmak, biraz becerilerini geliştirmek için etkinlik videoları çekmeye karar verdim. Bugün sizlerle kitap ayracı yapacağız. Çok basit bir kitap ayracı hazırladım. Şöyle dil çubukları ve keçeyle hazırlanıyor. Size malzemeleri sayayım. Siz de elinizde eğer bu malzemeler varsa ya da buna yakın malzemeler varsa benimle birlikte yapabilirsiniz. İlk önce dil çubukları. Ben bu dil çubuğunu yaklaşık 2 yıl kadar önce bir medikalden almıştım. Yüzlü paket bu ve ortalama 6 liraya falan almıştım. Şu an ne kadar bilmiyorum. Bakın içinde bayağı bir var ve çokça etkinlikte kullanabilirim. Efendim anneciğim, bu arada küçük bir izleyicim var. O da beni kenarda izliyor oğlum. Evet, o sıcak, ona dokunmuyoruz. Keçe. Bakın bir de bir kutu oynar gözüm var. Ben tabii hepsini çokça aldığım için böyle büyük kutulara koydum. Ve bu boyunlarındaki kurdaleleri ben hazır olarak almıştım. Böyle bir kutu ve içinde çokça renk ve çeşit var. Bunu da böyle kullanacağız. Şimdi ilk olarak, bu arada ben tabii kedi köpek yaptım ama siz farklı şekiller, internetten bulduğunuz farklı şekiller yapabilirsiniz. İşte yaprak, çiçek, bulut, hatta bakın burada ben daha birçok çıkarmıştım. Bu şekillerden, yani hani çocuğunuz ne seviyorsa zaten çocuğunuzla birlikte yapacağınız için onun sevdiği bir simgeyi de yapabilirsiniz. Efendim anneciğim. Evet, evet, al bunu alabilirsin. Çocuğunuzun sevdiği bir simgeyi de internetten çıkarıp yapabilirsiniz. Yalnız size bir önerim olacak. Ben çıkardığım sayfaları kalıp olarak kullandığım için kalın bir kartona yapıştırıyorum daha sert durması için. O yüzden siz de kalın bir kartona yapıştırırsanız daha rahatlıkla kesebilir, çizebilirsiniz. Bakın ben şimdi bir kedi kesip çizmiştim. Şimdi onu bir keçeye çiziyorum. İstediğiniz renk keçi olabilir bu arada. Çocuğunuz işte kedi yapmak ister ama mavi olsun der. Siz de hayır mavi kedi yapma demeyin. İstediği renk kedi olabilir. Onun hayal dünyasını kesinlikle sınırlandırmayın. Evet, ben bir tane kedi çizdim.
Anne.
Efendim anneciğim, kediye bak.
Ne?
Evet, miyav. Bu arada benim oğlum 1,5 yaşında. <laughs> Şimdi onu kesiyorum ve keçeden çıkaracağım.
Anne. Anne.
Annem. Evet.
Kalk.
Bu arada dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama ben küçük makas kullanıyorum. Benim gibi okul önceciler ya da genellemeyeyim, sadece ben bile olabilirim ama evde bile her an her işi yaparken neredeyse makas kullanacağım zaman hep küçük makas kullanıyorum. Büyük makas kullanamıyorum. Okulda sürekli alıştığımız için. Şimdi
Acı.
evet anneciğim.
Da.
Kediyi kestim. Kedi şeklini oluşturdum. Şimdi kutumuzdan bir tane dil çubuğu alacağız.
Anne.
Aşkım.
Ata.
Evet. Dil çubuğu aldım bir tane. Şimdi bu dil çubuğuna buradaki pati izlerini çizeceğiz. Nasıl çizeceğinizi söylüyorum size de. Bir tane keçeli kalemle kalın ucunu kullanıyorum ben genelde. Kalpler çiziyoruz. Küçük kalpler. Evet, küçük kalpler çizdim. Daha sonra bu kalpleri ters çeviriyorum ve sivri tarafına noktalar yapıyorum.
Anne.
Efendim aşkım? Düştü mü? Tamam, alırız oradan. Bir şey olmaz, tamam mı? Evet. Evet, patilerimi çizdim. Şimdi kedim de hazır. Kedimi bu dil çubuğuna, efendim anneciğim. Evet, dil çubuğuna yapıştıracağım.
Anne.
Evet, bak ne yapıyorum bak Kerem. Hop, buraya birazcık silikon tabancası kullanıyorum bu arada sağlam olsun diye. Biraz silikon sıktım ve
Anne.
kedimi yapıştırdım.
Anne.
Efendim anneciğim. Evet, hadi sen bunu boyayabilirsin. Hadi bunu boya.
Bu.
Bu mu? Hop, al bakalım. Evet, kedimi yapıştırdım. Şimdi kurdale kutumu alıyorum. Siz de çok basit bir şekilde kurdale yapabilirsiniz. Bende hazır var ama siz çok rahatlıkla parmağınıza, ben genelde parmağımla yapıyorum. Parmağınıza dolayarak da kurdale şekli oluşturabilirsiniz. Ben kırmızı seçtim. Şimdi kırmızı kurdalemi de kedimin boynuna silikon tabancasıyla yapıştırıyorum. Ve oynar göz kutumdan da iki tane oynar göz aldım. Bak Kerem. Evet, bunlar minik gözler. Kedinin gözlerini yapıştıralım mı?
Ne?
Evet, Miyav'ın gözlerini yapıştırıyoruz. Evet anneciğim. Gözlerimizi de yapıştırdık ve kitap ayracımız hazır. Çocuklarınız bunu severek kitapların arasına koyabilir ve kaldığı yerden devam edebilir. Şimdilik benden bu kadar. Hepinize hoşça kalın.